Günaydın. Bir homurtu duyuyorum. Bu ne bu ne? Geceye bakın. Resmen yiyor. Gece çok avcı. Şimdi saat sekiz gibi. Şu çamaşırları toplayayım dedim. Çocukları yolcu ettim. Burada bu homur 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 homur. Gece hiç aç kalmaz. Hallediyor işini. Pek yabani. Çocukları yolcu ettim. Birkaç gün böyle bir adaptasyon süreci çünkü. Önce Ünye'de kal, sonra çocukları yolcu et. Karına bakın. Of of of. Ay işte böyle. Ben de bunları silkelerken bir ses geliyor. Homur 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 homur. Geçen gün de burada sadece kanat buldum. Meğer bu yiyor kuşları. Ay nasıl avcı. Mahmure de izliyor zavallı. Gece değişik ya. Baba şehir. Rahat bırak çocuğu. Yapacak bir şey yok. Evet. Yine kaldık mı baş başa? Ne yapacağız şimdi? Simoş. Gittiler annem. Kimse kalmadı. Biraz zor alışırız şimdi. Of aman. Ah. Ah gece. Oha gece, gece. Bir tane bir şey bırakmadı. Hiçbir şey bırakmadı. Sen şimdi kızıyor musun millete? Onlar şaşkın bir şekilde seni izliyor. Vay be. Umarım bebekleri yoktur gece. Kim bakacak onlara? Böyle buluyorum bu, bunları. Bu kanatları burada buluyorum. Gece yapıyormuş. Mahmure'deki hale bakın. Oh, bir de temizliyor sağını solunu. Neyse. Geçip yatacağım uyumasam da. Kaçak hayır. Gözetmen adeta. Her kısım. Kaşını ne yapmış bakın.
Dur. Buraya hoplamak nasıl oluyor? Ah, korkuyorum. Bak kaşını. Ayak ucuma gelir misin? Ne yapmaya çalışıyor? Hadi gel bakalım. Hoppi. Oo, badık. Hoppadık. <laughs> Çok mutsuz. Çok. Derdi çok. Çok derdi. Gel kaşını gösterelim. Koyum. Kaldık biz bize. Bak. Birisi bunun kaşını katletmiş. Kaçak olduğunu düşünüyorum. <laughs> Neyse gözüne gelmesin de. Pembe burun. Gri renk. Nasıl söyleyeyim size? Dışarısı çöl sıcağında, içerisi iyi. Ama toz toprak temizlenecek. Yıkama, düzenleme işlerini bitirdim. Bak bunlara tavuk haşladım. Ay, bunları da depoya götüreceğim. Öyle işte. Şimdi bebekler şeyde ya, sıcakta çıkmıyorlar. Onlara da vereceğim. Biraz haşlanmış tavuk yedim ben de. Yemeğimi pişti mi bakayım. Türlü yaptım kendime. Fasulye en altta. Biraz daha pişsin. Şimdi şöyle altını açayım. Hafif de su çeksin. Çok, çok sulu olmasın. Sebze yiyeyim artık ben. Pilav makarna faslı bitiyor. Her şeyi yıkadım, paspaslarımı falan ama biraz belimi dinlendirmek istiyorum. Süpürüp sileceğim, oda oda temizleyeceğim. Yavaş yavaş banyo berbat toz içinde. Köyde çok farklı, çok çabuk kirleniyor. Aa, şevvalin çiçeği. Büyüdü mü acaba? Bir tane açmış. Nevresimleri falan çıkardım. Kaçak zaten hiç çıkmıyor evden. Mahmure de vardı, o çıktı. Şansı burada uyuyacakmış. Gucuma bakın, gucuma. Bakın anasıyla kim gelmiş? Anasıyla gümüşüm gelmiş. Gözüne bakacağım. Yesin huzurlu bir şekilde. Kapıda vik vik yaptı. Saat biraz böyle beşe geliyor ya. Hafif serinledi demek ki, çıktı kuzum benim.
Gözü nasıl? Damla sipariş ettim. İşte gümüş, gümüş gözüm iyi de ne olursun. Bakayım. Bakayım. Heh. İyi gibi gözüküyor. Hafif çapaklanma var. Ye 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 ye. Kardeşleri gelse yabani onlar. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bebekler yok. Çamaşır eminim seksen kere kurumuştur bu havada. Neyse onlara da veririz akşama. Şansım burada uyuyor. Kaçak burada uyuyor. Anaları uyumuyor ama böyle duruyor. Telefona takılıyor. Aa, şuna bak. Yine ot. Hayatımızın en büyük sorunu. <laughs> İkincisi de geldi. Kapıda bik bikledi. Bunlar tuvaleti çok özlemişler herhalde, kumu. İkisi giymiş de o da tata yapıyorlar. Kız niye siz kumu kirlettiniz? Ay. Gü- Gümüş var ya, hemen geldi kuma girdi. Siyahı da. <laughs> Çok komiksiniz. Bir tane daha mı var? Yok, o gümüş, kafam karıştı. Kuyrukmuş. Doydun mu? Ay, tuvaletini yapıyor çocuk galiba. Şşt. Kuyruğu çok komik. Kuyruğu böyle desenli. Aşkım ne yapıyorsun orada, sakın çiş yapma. Çık Gümüş. Çık annem. Karnı şişti karnı. Size kuyruğunu göstereceğim. Hoppa, gel aşkım. Şöyle bakın. Çizgi çizgi. Rakun gibi. Görünüyor mu? Kızımın gözü nasıl? Çok daha iyi. Eczaneye sipariş ettim ama. Bakalım. Yap bakayım, gözüne bakayım annem. Acıyor işte bir şekilde. Batırdı bir şey gözüne. Bakın. Bu benim kasvetli günümün çiçeği. Çiçeğim bu yıllarda uyumuş. Oy! Sen ne yaptın annem? Yiyordu senin gözüne. Yarın damlası gelecek kızımın. Yo, akşama gelecek, yarın değil. Sütçü getirir akşam, süt verirse Kamil abla. Hı hı hı. Bir düşündüm. <laughs> O kuzum.
Anne ne yaptı? Anne evde oturdu. Nevresimleri, çamaşırları vesaireleri topladım. Yemeğimi yaptım. Kuçu kuçuları bekliyoruz değil mi? Aşkım geceleri bu da kuçu kuçular çok şey yapıyor. Şunu çekelim. Korkmasın. Kuçu kuçu. Ah benim. Dur kız. Kız sen benim çiçeğimsin. Sen nereye korkuyorsun? Bakayım. <laughs> Kuyruğu güneşte renk renk. Tamam annesi. Anneciğim. Aha Melle. Melle. Gel kızım sana da tavuk vereyim. Gidelim Melle'ye. Ha. Melle. Gel. Hadi tavuk vakti. Evet bu grubu da besleyelim. Vuy! Sabah sabah çiğ et yiyen zaten bu. Şans tercih etmedi.
Hemen et çıkarayım bunlara.
Aa, Mamuş sen de mi yemiyorsun? Kız otçul mu oldun? Bakın bakın. Ama dayısı bırak yemek yiyor. Melle klasik. Aa, bak buraya. Niye yemiyorsun kızım? Çok tatlı. Sonunda sileceğiz burayı. O açın açın. Melle. Kükremene gerek yok. Kimse elinden almıyor. <laughs> He, Mamuş'u korkutuyor. Ay Mamuş o boş kükrüyor. Ye ye. Tipe bak. Bakayım kimse var mı? Yesin gitsin. Gel. Gel Cansın. Gel. Gel. Cansın. Dur Cansın'a verelim. Uf. Cansın. Gel. Gel. Gel anneciğim. Gel. Gel oğlum. Al. Yesin. Dombili yok. Şimdi Ünye'ye gittik. Ünye'den geldik. Gelecek misafirlerim, çocuklarım geldi. Ee, bundan sonra ne yapacağız? Nedir yani bir hedef koymadan nasıl duracağız? Bilemiyorum. O yüzden biraz bugün modum düşük. Çocuklar gidince doğal olarak. Yalnız kalınca böyle çok üzücü.
Hadi bakalım yesinler. Kim gelmiş? Kim gelmiş? Anam benim kızım. Ana. Ana. Sen bebeklerini aldın buraya mı geldin? Vıy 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 vıy. Ah çarpık bacaklı kuru tahta. Hmm, Mele'nin şeyini bulmuş Fatma abla da. Ellerimi mahvetti. Karnına baktım. Birazcık oturayım dedim, hava alayım. Çok bunaldım.
Ne yapacaksın kızım, alem ne olacak?
Ah! Ne uçağı bilmiyorum ki. Olabilir.
Parçalardan hiç duyuyor musun?
Yok ya, bu yangın uçağı da değil. Şeyi yok ama.
Normal uçakta. Gören yine bir uçak.
Ülke yanıyor zaten.
Daha yeni geliyor uçak.
Bunda da bir tane ceviz yok ha.
Yok ya, bunu keseceğiz bir sene denk geldi.
Neden ceviz vermiyor acaba?
Veriydi bu da. Bu sene vermeyecek.
He. Kuçu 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 kuçu. Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Aa, su akıyor. Ha, yerini mi değiştireyim? Pek de yerini ayarlamamışsın ama. Aa. İşte bu da bizim canavar çavuş. Yer bırakmadılar ki, her yeri delik deşik ettiler. Teli mahvettiler. Yine de olmuş biberler, fena değil. Ay biber kırdım. Abo, biberlerin üstüne geldi boru. Beni öldürecek. Mele gel, bantını takayım, gel kızım. Tiplere bakın. Fatma ablaya diyorum ki hep senin köpeklerin mi gelecek? Al sana kedileri de buraya şutladım. Ama kedilerden pek de zarar olmuyor. Sorun bu.
Ne güzel göründü bahçem kız.
Çok güzel. Kel, biraz kel gözüküyor Fatma abla. Hiç gösterme bence. Geçen seneye nazaran çok kel.
Ben anana göster getirdim.
Tamam, kimseye göstermeyelim. Anneme gösterelim. Annem bu sene ekmemiş. Gücü yokmuş. Şunun güzelliğine bakın. Bunlar burada Fatma ablanın bahçeyi talan ediyorlar. Bunlar değil de köpekler epeyce bir etmişler.
Oluyor oluyor. Biraz e, sarımsak da mı ektin? Pırasa, he tamam tamam.
Bırak.
E, o zaman büyümüş mü pırasalar? Küçücük diyor mu bunlar?
Bana büyüyecekler bunlar ne küçük büyüyecek ya.
Şu kadar değil miydi?
Hı?
E şükret.
E ben suluyor ya şeyden.
Hmm, sen onları üşenmemiş bayağı ekmişsin.
E ta ekeceğim.
Çoktu ya, gına gelmişti.
Ha, ta ekeceğim. Gelekli olmaydı varsa Hatice'nin bahçesinde ekmeli de.
Hatice orayı görüyor mu ki acaba?
Görmüyor. Bu sefer çekişiydi.
<laughs> Onlar haberi bile yoktur.
İlaç atmış da bu sefer.
He he. Gel.
Şey etmiş.
Gel şu tasmanı düzeltelim.
Kurutmuş her şeylerini.
Sanki bu akşam herkes daha sakin değil mi? Dün burası bir şenlikti, bir şenlikti. Nerede bunlar? Hiç kimse gelmedi. Aa, ben zaten moralsizim, onlar da gelmedi. Sadece Simoş'um var. Kara kız var. Ve şans. Saat dokuz oldu. Ben de saat yediden sonra hiçbir şey yememe kararı aldım. Umarım on ikiye kadar sürmez bu kararım. Açıkçası bugün e, şimdi buraya adapte olma günleri <laughs> başladı. Birkaç gün böyle sürecek anlaşılan. Şans da üzgün bu konuda. Diyor ki Çiğdem nasıl alışacak? Bu diyor yoksa çok da tın mı? Hiçbir fikrim yok. O tenten böceğe de gelmedi. Bir geldi gitti. Antibiyotiğini veremedim. Altıncı günü bugün. Gelir gece umarım. Karaoğlan için arkadaşım sponsor bulacaktı fakat bir veteriner e, demiş on beş günde kapalı bir alanda iyileşir bu. İlaçlarını, reçetesini yazdı. Ben de eczaneye attım. Yarın işte gelir. Bir de boyunluk lazım kafasına e, yalamaması için. Ben onu kedi odasında on beş gün, çok zorlu bir şey. O kadar çok ilaç teferruatı var ki onu vermem lazım. Ama vereceğiz. Benim için zor olacak ama iyileşecek. on beş günde en fazla iyileşir demiş. Bakalım. Yani e, nakile gerek kalmadı. Uğraşma dedi abla. Senin odan var nasıl oraya koy dedi. İnşallah on beş günü o odada durur Karaoğlan. Muhtemelen ayağını sarmayacağımız için biraz zorlayacak bizi. Dışarı çıkmaması gerekiyor. Hiç pisliğe bulaşmayacak.
Veterinerde duruyorlar tabii küçücük bir e, kafeste ama orada veteriner onları kale almıyor ağlasa da. Biz burada şimdi de bir tane olunca vicdan yapıp ay ne olacak diyoruz. Velhasıl öyle. Sonra işte Mahmure sağ olsun bizim veteriner sayesinde hamile doğdu, doğacak bence. Artık ona yazmaktan da gına geldim. En azından Melle hamile olmayacaktı. Şimdi düşünüyorum. Ee, Leyla çok küçük, bebekleri küçük mü? İdare eder ya bir güne mesela, ne olacak? Kamil abla onları besliyor. Melle'yi, kara kızı, ay Zeytin'i, kara kızı diyorum, o kısır zaten. Yakalasam. Erkeklerden Cansın'ı yakalamak isterim ama onun ne zaman gelip gittiği belli olmuyor. Bir, bir tur gönderip göndermek istiyorum. Ona da söyleyeceğim, biraz toparlanayım moralman. Başlıkları da Şevval'den istedim. Biliyorsunuz ben kartımı e, yanlış bir harcama yaparak e, işte birilerinin dolandırıcılığına uğradım. Kartım yeni geldi köy kahvesinde ama böyle alışverişlerden şimdi korkuyorum. Sanal kart edinmek gerekiyormuş. Sanal kartı alışveriş öncesi ne kadar alışveriş yapacaksınız o kadar yüklüyor musunuz? Oradan kullandığınızda sanal karttan zaten para olmadığı için bir şey çekemiyorlarmış. O yüzden şimdi o uygulamayı yapmak için önce benim herhalde kredi kartımı bir e, şeyde direkt e, bankamatikte bir açılış yapmam gerekiyor herhalde. O yüzden Dursun Bey'e gitmem lazım. Velhasıl e, şimdi Şevval gönderecek bana. Ah benim oğlum geldi. Gel. Gel küçük küçük. Geldi kuzum. Oy kurban olayım yaradanına bakayım. Gel. Sen neredeydin? Bakayım. Yatıyorsun bunun üstüne. Ama hiçbir şey olmuyor. İyileşiyorsun. Geçecek. Şunu şey yapayım yarasını. Ben bunun hemen sosisini getireyim gitmeden.
Bekletti hemen.
Ekmeğim bitti, makarnalı tavuk yaptım. <laughs> Bu sevgi şebeği. Çok yıkamak istiyorum, böyle sevmek istiyorum. Kuzum benim ya. Çavuşa da verdim. Kıyamıyorum ki. Ama getirmek bile çok zor. Yani kuru mamayı tüketmelerine razı geldim artık. Ya bak bu yiyor. O çok yemiyor. E bu küçük ırklar çok fazla tüketmiyor biliyorsunuz. Ay.
Onların yediği bir lokma bir şey. Korkma çocuğum. <laughs> Gel bunu açalım da biraz seveyim seni. Gel. Geceme renk kat hadi. O kuzum benim. <laughs> Çok tatlı. Şunu düşünsenize yıkandığını, pırıl pırıl olsa. Bunun da iç parazit dış parazit lazım buna. Üf. Hep de lazım zaten. Neyse, ışık kapanıp duruyor. Ben kapatayım. Böyle çok şey oluyor.